Teşekkürler. Evet, gelelim Süper Lig'e. Süper Lig'de on beşinci hafta bu akşam oynanacak son karşılaşmayla bitecek ve Süper Lig'de şu ana kadar alınan sonuçlar şöyle. Göztepe Karagümrük'te bir bir berabere kaldı. Galatasaray Trabzonspor'u deplasmanda iki sıfır yendi ve Alanyaspor'da Gaziantep'e üç bir yenilince liderlik koltuğuna oturdu. Ee, ve Yeni Malatyaspor Büyükşehir Belediye Erzurumspor'a uzun bir e, yükselişin ardından üç bir yenildi. Denizlispor'la Sağ Ankara Gücü'ne iki bir yenildi. Ee, ve Başakşehir Kasımpaşa ile iki iki berabere kalırken Konyaspor'la Rizespor'da bir bir berabere kalmıştı. Dün akşamın enteresan maçında Gençler Birliği Kayserispor'u üç iki yendi. Beşiktaş da Sivasspor'u üç sıfırla geçti. Ee, diğer taraftan e, Antalya Hatayspor maçı da bu akşam yapılacak. Dün ben bir hata yapmışım. Bu maçın da dün oynanacağını duyurmuştuk. O öyle bir hata yapmışım. Bunu da düzeltmekte fayda var. Ee, şimdi Süper Lig'deki son durumu konuşacağımız e, Bülent Kaan Köse ile birlikteyiz. Kaan, günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. İstersen önce dün akşamdan başlayalım bu hafta. Beşiktaş Sivasspor maçı ve e, Gençler Birliği'nin maçı vardı. E, bu maçlarda Gençler Birliği'nin maçında, Gençler Birliği Kayserispor maçında e, bol gol, bol da gol iptali ve VAR kararları damga vurdu. Bu maçı nasıl değerlendiriyorsun? Hakemleri en son ayrıca konuşuruz. Hakemlere girmeden konuşalım önce.
Şimdi e, öncelikle şunu söylemek istiyorum Gençler Birliği maçıyla alakalı. E, Kayserispor'la ilgili başlayacağım birazcık. Kayserispor aslında geçen hafta e, kaybettiği Konyaspor maçında da çok e, olumlu bir oyun ortaya koymuştu. Ben e, açıkçası maçı kaybettikleri için birazcık da üzülmüştüm. Çünkü iyi bir top oynadılar ve puan almaları gerekiyordu. Takımın üstünde, üstünde tabii ki çok büyük bir baskı var. Yani bu e, baskıyla oynayabilmek e, çok uzun süre puan alamadığınız için çok e, kolay değil. Fakat Samet Aybaba göreve geldikten sonra e, takıma bir dokunuş yaptı aşikar. Burada hepimiz hemfikiriz. E, üzerlerinde birkaç şanssızlık var. Bence e, bu maçta da hücum olarak çok iyilerdi. Fakat savunmada çok fazla e, kırılgan bir takım gördüm ben. Yani e, Emre Demir'in e, oyuna etkisiyle biliyorsunuz ki o da çok genç bir yetenek ve e, o maçta da iki asist, yani iki golün asistine de e, katkı sağladı. Ben onun da hücumda biraz e, sazı eline alınca e, fark yarattığını gördüğüm için ayrıca mutluyum. E, iyi oyun oynadılar fakat savunmada çok kırılganlardı. Gençler Birliği için e, şunları söyleyebilirim. E, sezon başından beri çok fazla e, maç kaybeden, e, belli bir sistemi olmayan bir takım e, görüntüsündelerdi. Fakat bu maç için e, ben uzun süre sonra ilk defa bu kadar e, üçüncü bölgeyi düşünen, hücumu düşünen, golü düşünen bir takım gördüm. Berat Özdemir ve Sion'un özellikle oyuna katkısı e, çok inanılmazdı Gençler Birliği için. Maçı kazandıran etken son ana kadar e, maçtan kopmayışları oldu, maçı bırakmayışları oldu. Çok iyi bir maçtı bence. Çok e, izleyenlerin de çok zevk aldığını düşünüyorum. E, galibiyet konusuna gelecek olursak tabii ki Gençler Birliği için çok iyi iyi bir galibiyet oldu. Fakat e, bu maçın hakkı benim için beraberlikti. Yani ben Kayserispor'un e, bu puan kaybı için de açıkçası e, biraz üzgünüm.
Beşiktaş Sivasspor maçına gelirsek Beşiktaş üç sıfırla geçti Sivasspor'u ve bu sayede ikincilik koltuğuna da oturdu Galatasaray'ın arkasından. Bu hafta bu bay sisteminin etkilerinin en net hissedildiği haftalardan biri oldu herhalde. Bir Galatasaray'ın bay geçtiği hafta Galatasaray çok karlı çıkmıştı. Bu hafta ise bay geçen takım Fenerbahçe ve geçen haftalarda gelen e, yenilgilerin de etkisiyle bu hafta bir anda beşinciliğe düştü Fenerbahçe. Beşiktaş Sivasspor maçını nasıl gördün?
Yani aslında benim için Beşiktaş Sivasspor maçında e, şöyle söyleyeyim, birkaç kırılma anı var. Yani e, maçı Beşiktaş üç sıfır kazandı, evet. Fakat burada e, maçın başında mesela Sivasspor'un kaçırdığı, henüz ikinci dakikada kaçırdığı çok net bir gol pozisyonu var. E, o top gol olsa maçla alakalı çok farklı şeyler konuşabilirdik. Maçta belli başlı kırılma anları var. E, oyunda Beşiktaş daha üstün olan taraftı. Maçı daha fazla isteyen taraftı. Eksiklerine rağmen daha fazla isteyen taraftı. E, ikinci bölgeyle üçüncü bölge arasındaki geçişi çok iyi sağladılar. O bölgede, e, o alanlarda tamamen sert bir Beşiktaş gördük ve e, hücumda Larin Güven ikilisiyle e, birazcık etkili olmaya çalıştılar. E, klasik Sergen takı Sergen Yalçın takımını gördük diyebilirim. E, maç içinde çok fazla e, görünmeyen bir Sivasspor vardı. Bunu e, fırsatı çevirdiler kendileri adına. E, çünkü biliyorsunuz ki Sergen Yalçın bazen iyi oyun oynayarak maç kazanıyor. Bazen sadece sonuca giderek maç kazanıyor. E, burada eksiklerine rağmen elindeki oyuncularla, e, oynattığı oyuncularla e, iyi bir sonuç almasını bildi. E, iyi bir oyunla iyi bir sonuç aldı. Yani Sivasspor için e, dediğim gibi kırılma anları hariç maçın içinde çok fazla gözükmediler. E, ben bu maçı açıkçası Beşiktaş'ın hak ettiğini düşünüyorum.
Başakşehir, geçtiğimiz yılın şampiyonu Başakşehir geçen haftaki Fenerbahçe yenilgisinin arkasından Kasımpaşa ile karşılaştı ve iki iki berabere kaldı. Konyaspor da Rizespor'la bir bir berabere kaldı. Beraberlikle biten bu maçları nasıl değerlendiriyorsun?
Yani e, şöyle söyleyeyim, Kasımpaşa için e, çok e, bu sene çok farklı bir sistemle oynuyorlar. Yani iyiler mi kötüler mi bazen ben bile analiz etmekte zorlanıyorum. E, fakat e, kafaları rahat oynuyorlar. Bazı maçlarda daha rahat oynuyorlar ve bu sahaya çok fazla yansıyor. Başakşehir maçında da öyle. E, maçtan çok fazla kopmadılar. E, maçı istediler. E, yani üç puan almak için çok uğraştılar. Ama dediğim gibi futbol yani bazen olmayınca olmuyor. Ee, ben açıkçası bu maçta Kasımpaşa için böyle bir oyun beklemiyordum. Yani daha e, kontraya dayalı ve e, daha geride bir takım bekliyordum. Fakat Kasımpaşa e, tamamen e, üç puana yönelik bir oyun oynadı. Fakat e, futbol şansı yanlarında değildi. Başakşehir için ben açıkçası bu senenin e, çok fazla iyi geçeceğini düşünmüyorum. Bu ayarda devam edecek gibi görünüyor. Çünkü e, çok inişli çıkışlı bir grafikleri var. Yani bazen bazı maçlarda müthiş top oynayarak rakibi sahadan silip galip geliyorlar. Bazen bazı maçlarda hiç ortalıkta görünmeden tamamen bireysel yeteneklerin e, ön plana çıkmasıyla maçta bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Lig çok uzun. E, Başakşehir için ben çok fazla bir e, gelecek göremiyorum. Bu şekilde devam ederlerse. Şampiyonlar Ligi'nin bitmesine rağmen e, hala ligde bir eski tempolarını oturtamadılar. Artık ligde her takımın her takımı yenecek gücü olduğundan dolayı e, bir alternatif üretemezlerse çok fazla ben e, bir sonuca ulaşacaklarını sanmıyorum. Güzel bir maçtı, zevkli bir maçtı açıkçası.
Evet. Son haftalarda çıkışlı olan iki takım var. Bunlardan birisi Yeni Malatyaspor, diğeri de Gaziantep. Gaziantep çıkışını sürdürüyor ancak Yeni Malatyaspor Büyükşehir Belediye Erzurumspor'a üç bir yenildi. Ee, Yeni Malatyaspor'daki bu düşüş devam eder mi yoksa bir seferlik bir şey mi bu sence bu?
Yani e, bu maç için şunları söyleyebilirim. Tabii e, Yeni Malatyaspor baktığımız zaman son altı maçta e, evinde yenilmeyen e, bir takım ve çok zorlu bir grafikte e, Alanyaspor ve Fenerbahçe e, gibi grafikten dört puanla çıkmış bir takım. Fakat e, bu maç için şunları söylemek istiyorum. Erzurumspor biliyorsunuz ki bir kan değişikliğine gitti. Hüseyin Çimşir'in yerine Mesut Bakkal geldi ve e, her zaman ilk hocalarıyla çıkılan e, Süper Lig'de e, takımlar ilk hocalarıyla maça çıktığında bu maçlar her zaman rakip takım için zordur. E, Yeni Malatya Erzurumspor çok iyi kapanan e, bir görüntüdeydi Malatyaspor'a karşı. E, burada ben açıkçası Malatya'ya gelirken bir puan hedeflediklerini düşünüyorum. Çünkü Malatyaspor çok pozitif bir oyun oynuyor. E, açıkçası ama maç başladığında Malatyaspor'un eski temposuyla e, çok bağdaştıramadım ben oynanan oyunu. Yani e, kapanan bir takıma karşı çok fazla bir alternatif üretemediler. E, hücumda çok etkisizlerdi. Belli başlı isimleri, daha önce öne çıkan isimleri Adem Büyük gibi, Benjamin Tete gibi bu isimleri kullanamadılar. E, bunun sonucunda da aslında bir puan için Malatya'ya gelen Erzurumspor'u e, üstlerine çektiler. Yani hiçbir oyun oynayamayarak üstlerine çektiler. Bunun sonucunda da tabii ki e, çok uzun süredir kazanamayan bir takım var karşınızda. E, ona özgüveni verirseniz e, onlar da ellerinden geleni yaparlar. Ben açıkçası Erzurumspor'u bu galibiyet için tebrik ediyorum. Mesut Bakkal'ı ayrıca tebrik ediyorum. Çünkü Hamza Hamzaoğlu'na karşı çok farklı bir e, sistem deneyerek e, gerektiğinde oyuna müdahale ederek maçı aldığını düşünüyorum ben. Düşüş konusuna gelecek olursak Yeni Malatyaspor için tabii ki Anadolu takımları e, için çok kolay değil bu seviyelerde çok uzun süre kalabilmek. Lig çok uzun. Yeni Malatyaspor sekizinci sıra, sırada ve yirmi puanda. E, bunu çok fazla tabii ki sıkıntı olacak, takım düşecek diye değerlendirmemek gerekiyor ama takım içinde bazı e, sıkıntılar olduğu açık gibi görünüyor. Ben öncelikle bunların e, çözülmesi taraftarıyım. Aksi takdirde e, Yeni Malatyaspor'daki düşüş devam edecektir e, diye düşünüyorum.
Gaziantep çıkışını sürdürüyor. Gaziantep çıkışını sürdürürken Alanyaspor'da e, yani tam düşüş diyemeyiz ama eski ligin başına göre bayağı zor da üç maç kaybettiler çok kısa zaman aralıklarında ve Gaziantep'e de üç bir yenilmekten kurtulamadılar. E, Gaziantep sanki bu formunu e, üstüne üstlük arttırarak gidiyor gibi, yanlış mı düşünüyorum?
Doğru, doğru bir düşünce. E, şunları söyleyebilirim. Öncelikle ben e, Antep'in bu yükselişinin kendimce yaptığım analizlerle temel sebebini söylemek istiyorum. Şimdi Marius Şumudica e, Türkiye e, liglerindeki e, hocalarımızdan e, farklı bir formatla, farklı bir sistemle takımı oynatıyor. Bu sistemi e, kısa bir şekilde size açıklamak istiyorum. Şimdi milli maçlara bakarsak ve e, milli takımlarımızın oynadığı takımlara bakarsak bu takımların e, kullandığı sistemlerde kullanılan üçlü savunma sistemi e, bizim milli takımımıza her zaman bir sıkıntı e, yaratmıştır. Şimdi Marius Şumudica üç dört üç, üç beş iki şeklinde bir e, sistem yok. Her hafta bu sistemin üstüne giderek rakipleri analiz etmeye çalışıyor ve bunun üzerinden e, alternatifler üretmeye çalışıyor. Şunları söylemek istiyorum Antep'in yükselişiyle alakalı. Tabii ki çok pozitif bir futbol oynuyorlar. E, Şumudica'nın da takımın da e, çok büyük bir çabası var. E, ligin sonuna kadar böyle gidebilecekler mi? Hepimiz göreceğiz. Ama ben kafaları da rahat olduğu için e, çok farklı şampiyonluk hedefleri, Avrupa hedefleri, Şampiyonlar Ligi hedefleri çok fazla sezon başında düşünülmediği için takımın açıkçası bu form grafiğini daha rahat bir şekilde devam ettirebileceğini düşünüyorum. on iki on üç maçlık bir galibiyet serisinden bahsediyoruz. Bunun temel sebebi de bence üçlü savunmaya karşı ligimizdeki hocaların e, bu sisteme karşı bir alternatif üretememesi. Yani bunu e, konuşmamın başında da söylediğim gibi e, milli maçlarda da çok fazla gördük. Burada e, üçlü savunmaya karşı savunmaya karşı oynadığımız takımlara biz çok fazla bir şey yapamıyoruz. Pozisyona giremiyoruz. E, bir sonuç üretemiyoruz ve maçın sonunda maçtan mağlup ayrılıyoruz. Milli takımlar nezdinde söylüyorum. E, bu yüzden Şumudica bunun farkında ve bu üçlü savunma sistemini devam ettiriyor. E, bu da onun e, çıkışının e, parçalarından bir tanesi. E, Alanyaspor'a gelecek olursak şunları söyleyebilirim. Tabii ki e, üç dört haftalık bir, sizin de söylediğiniz gibi bir düşüş var. Bu çok kolay değil. E, çok fazla rotasyonlu bir kadroya sahip değiller. Sezon başında konulan böyle bir hedef yoktu Alanyaspor nezdinde. Fakat e, artık ligin zirvesindesiniz ve bir şekilde burada kalmanız gerekiyor. O yüzden e, sezon başında Çağdaş Atan'ın oynattığı o göze hoş gelen futbol yerini yavaş yavaş sonuç odaklı futbola bırakmaya başlıyor. E, tabii ki sakatlıklar, işte e, Covid vakalarından kaynaklanan eksikler, bunların hepsi bir bütün olunca çok büyük bir alternatife sahip olmadığınız için zaman zaman sıkıntı çekebiliyorsunuz. Ama e, Çağdaş Atan'ın asıl hedefinin ben e, kalabildiği kadar e, üst sıralarda kalmak olduğunu düşünüyorum.
Diğer yandan Trabzonspor Galatasaray'ı konuk etti ve Trabzonspor bu yıl e, inişli çıkışlı bir grafik gösteriyor ve Galatasaray maçı iki sıfır alarak liderlik koltuğuna da oturdu. Galatasaray bundan sonra liderliği devam ettirebilir mi en azından e, sezonun ilk yarısında ve Trabzonspor kendini toparlayabilecek mi?
Galatasaray için şunları söyleyebilirim. Tabii e, Karagümrük maçından sonra e, Fatih Terim'e verilen bir ceza e, var ve e, Bu sıkıntılı süreçte, Galatasaray için sıkıntılı süreçte Fatih Terim'den eksik kaldığı zaman Galatasaray e, çok fazla puan kaybı yaşayabiliyor. Fakat e, bu son iki haftada Galatasaray e, altı puanla çıktı. E, Fatih Terim'den yoksun çıktığı maçlarda altı puanla çıktı. E, bu onlar için ekstra bir artı. Maç için şunları söyleyebilirim. E, zaten Göztepe maçında çok iyi oynayan bir Galatasaray vardı. Bunu e, gördük. E, daha çok pres odaklı ve e, sezon başından beri Fatih Terim'in yapmış olduğu beklerin oyuna katılımıyla beraber e, çok hızlı bir, hızlı pas yapan, hızlı tek pas oyunu çok iyi oynayan bir Galatasaray vardı Göztepe maçında. Açıkçası e, maç başladığı andan itibaren e, ilk on beş dakikada maç üç sıfır olabilirdi, dört sıfır olabilirdi. O kadar net pozisyonlar vardı. Oyun olarak Galatasaray bazı şeyleri oturttu ve e, bu sistemin üzerine gidiyor. Bu da e, onlara her hafta aynı sistemin üzerine gidildiği için artı sağlıyor diye düşünüyorum. Bu maç için tabii ki e, öncelikle Trabzonspor'dan başlamak istiyorum ben. Trabzonspor'un Abdullah Avcı geldikten sonra e, hocanın takıma yapmış olduğu çok net bir etki var. Bunu zaten hepimiz görüyoruz. Yani Galatasaray maçına kadar e, kaybetmeyen bir Trabzonspor vardı. Burada hocanın e, önce savunma zafiyetlerini, Trabzonspor'da çok fazlaydı bu biliyorsunuz. Onu çözerek e, önce gol yememeyi öğreten bir mantaliteye sahip olduğu için ben açıkçası Galatasaray maçında e, çok fazla hücumu düşünmeyeceklerini zaten biliyordum. Yani burada e, ilk hedef gol yemeyerek oyuna e, olabildiğince ortak olmaktı. Zaten e, son haftalarda da duran toplardan daha fazla gol bulan bir Trabzonspor var. Bunu Hatay maçında da gördük. E, o yüzden ben açıkçası Trabzonspor için oyunun birazcık da böyle Nwakaeme, e, Yusuf Sarı e, kanatlarından akacağını düşünüyordum. Oyunun o şekilde e, yönleneceğini düşünüyordum. Fakat tabii ki buna Galatasaray izin vermedi. Nwakaeme'yi e, iyi kilitlediler. İkinci bölgede Trabzonspor çok yumuşak olduğu için e, topa çok fazla sahip olamadığından maç içinde çok bir e, aktiflik gösteremedi. Galatasaray da aslına baktığımızda ilk yarıda da maç boyunda da çok maç boyunca da çok fazla aktif değildi. Fakat sazı eline her aldığında, atağa her çıktığında tehlikeli olan taraf Galatasaray'dı. Ben açıkçası hak ettikleri bir galibiyet aldığını düşünüyorum, aldıklarını düşünüyorum.
Sezon başında seninle konuşurken hep şuna dikkat çekmiştik. Hakem hatalarını, hakemleri konuşmak istemediğimiz bir sezon olsun. Bu sezon artık hakemler konuşulmasın e, demiştin sen ve bugün geldiğimiz noktada maalesef her maç sonunda e, kazanan tarafta, kaybeden tarafta, izleyen taraflarda herkes hakemleri konuşmak durumunda kalıyor. Örneğin son e, Gençler Birliği Kayserispor maçında e, defalarca VAR'a gidildi, goller iptal edildi. Beşiktaş Sivasspor maçında Beşiktaş'ın ilk golünde E, top taç çizgi, ilk oyundan önce top taç çizgisini çıktı mı çıkmadı mı tartışması var. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe Başakşehir maçında tartışmalar vardı. Yani bu hakem tartışmaları e, giderek artıyor. Burada seyirciler, izleyiciler ve takımlar mı çok hassas yoksa hakemler mi çok formsuz?
Ya ben açıkçası e, artık bu işi takımlara, e, hocalara, isimlere e, bağlamak istemiyorum. Yani burada e, Merkez Hakem Kurulu'nun artık gerçekten çok büyük eksikleri var. Yani bunu e, ta, bunları tamamlamak zorundalar. Hani biz bu ligi bu şekilde bitiremeyiz. Yani e, hani çok artık ne söyleyeceğimi, hangi maçı nasıl değerlendireceğimi gerçekten ben e, analiz etmekten, hata yazmaktan, e, bunları incelemeye çalışmaktan, pozisyonları incele, incelemeye çalışmaktan maçın bütününü e, inceleyemiyorum. O noktaya geldim, öyle söyleyeyim. Yani Kayserispor e, Gençler Birliği maçında hani iki kere, yani bir takımın kaç kere gol atması lazım? Hani bir maçı kazanabilmesi için. Yani e, bana kalırsa şunu söyleyeyim öncelikle. O maçtaki verilen üç e, kararın ikisi doğru değildi. Yani birine onu kabul edebilirim. Orada bir itme var çünkü o pozisyonda. E, fakat ikisi doğru değildi bana göre. Yani çok bariz hatalar yapılıyor. E, sadece faul pozisyonları da değil. Offside pozisyonları, e, çizilen çizgiler, yani çizilen çizgileri de V A R çizdiği için içeriden. E, burada da tabii ki offside ile alakalı da e, hocalarımız yanlış karar verebiliyor. Yani Beşiktaş maçına dönüp bakalım. Beşiktaş'ın attığı golde e, iz düşümle alakalı bir e, itiraz var Beşiktaş tarafından ve Beşiktaş taraftarlardan. Fakat ben açıkçası yani e, başka kamera açısı bulamadığım için o pozisyonu defalarca aynı e, açıdan izlemeye çalıştım ve benim gördüğüm pozisyonun e, taç olduğuydu. Yani taç olmasa da, o pozisyon olmasa da Beşiktaş bu maçı kazanırdı. Onu da e, ayrıca belirtmek istiyorum. Beşiktaşlılar, Beşiktaş taraftarlar beni yanlış anlamasın. Fakat e, burada çok fazla, yani çok açık bir karar vardı ve e, burada bu karar verilmedi. Onun haricinde e, Malatyaspor Erzurum maçında ikinci yarıda e, çok net, hatta maç boyunca Erzurumspor'un çok sert bir futbol oynadığını izleyenler şahit olmuştur. İkinci yarıda Erzurumspor'a çıkması gereken e, kırmızı kartlar var. Çok net pozisyonlar var. Bir tane Fofana'nın bir pozisyonu var e, maçın sonlarına doğru. E, bunu hakem görüyor Faul veriyor ama sarı kart gösteriyor. Yani o pozisyona faulü çalıyorsanız eğer o pozisyonun kararı kırmızı karttır. Hani bu tamamen tartışmaya kapalı. Ne olması gerekiyor? Hani adamın ayağının mı kırılması gerekiyor? Ben hani anlayamıyorum gerçekten o pozisyona faul veriliyorsa V A R o hakemi nasıl uyarmıyor? V A R Erkan Özdamar'ı nasıl uyarmıyor? Yani e, çok ilginç kararlar çıkıyor ortaya. Malatyaspor'un es geçilen bir penaltı, e, bir iki tane penaltı pozisyonu var. Yani her hafta farklı farklı maçlarda e, hakem hatası görür olduk ve yani ligimiz çok uzun. E, henüz ilk yarısını bile tamamlamadık ligin. Yani bu bu şekilde devam ederse bu hatalar küme düşme hattı etkilenecek, şampiyon etkilenecek, U E F A'ya giden takım etkilenecek, e, orta sıradaki takım etkilenecek. Yani her takım bir şekilde bunun cezasını çekiyor. Yani açıklamaları hepimiz görüyoruz, takip ediyoruz. Ee, bazı kulüp başkanları e, bu şekilde olmaz, bu şekilde devam edemeyiz şeklinde açıklamalar yapıyorlar. Hani bunların önünü almak gerekiyor. Her takım, her yönetici e, maçı bırakıp bizim canımız yandı, biz burada emek veriyoruz şeklinde açıklamalar yapıyorlar. Kaldı ki e, geçen hafta Konyaspor, Kayserispor maçında Kays- Konyaspor'a çalınan bir penaltı var. E, burada Kayserispor'un kaybetmiş olduğu bir üç puan var ve e, penaltıdan önce Kayserispor'a çıkan bir kırmızı kart var. Çok basit bir kırmızı kart bana kalırsa. Çünkü orada evet bir aldatma pozisyonu var. Fakat e, yere düşen oyuncu itiraz etmiyor. Hakemi anladığını söylüyor ve e, bunu yaptığı için özür diliyor. Tam sarı kartı olabilir ama e, siz direkt kırmızı kart çıkartıyorsunuz bu pozisyona. Hani bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Yani hakemler nerede, ne şekilde hata yapıyor? Hangi pozisyonlarda daha fazla eleştiriliyor? Serdar Tatlı tarafından bunların acilen çözülmesi gerekiyor. Yok aksi takdirde biz bu ligi bitirene kadar hakem konuşacağız.
Dün akşam Sivasspor'un kaptanı Hakan Arslan devre arasında hakeme Arda kardeşlere itiraz ederken telefonu gösterdi ve kırmızı kart gördü. Aslında kırmızı kart görmesi doğru bir karardı ama ben sanki bu hakem hataları silsilesinin bir sonucu olduğunu düşünüyorum bu oyuncu tepkisinin.
Evet.
Bu tip tepkiler de bu gidişle artabilir mi kısaca? Evet, sanırım Bülent Kaan Köse ile bağlantımızda kesilme oldu.
Ee, sesimi alabiliyor musunuz şu an?
O yüzden Heh, şimdi alıyoruz, evet.
Ee, ufak bir kesilme oldu sanırım internette de.
Hı hı.
Ee, şunları söyleyebilirim o pozisyonla alakalı. Ben e, açıkçası Yani şöyle söylemek istiyorum. Pozisyon doğru. Hakemin verdiği kırmızı kart e, doğru. Fakat burada o pozisyonu, yani o faulü vermeden önce e, takımın oyuncusunun nasıl çığırından çıktığına bakmak gerekiyor. Yani çok bariz bir pozisyonu. Hani dediğim gibi ben farklı bir kamera açısı göremediğim için defalarca aynı açıdan defalarca izledim o pozisyonu. Döne döne tekrar bakmaya çalıştım. İz düşüme bakmaya çalıştım. İz düşümle alakalı farklı videolar izlemeye gayret gösterdim. Ee, iz düşüm videolarında Beşiktaş taraftarlarının savunduğu şey doğru. Fakat e, bu pozisyonda ben açıkçası topun tamamının çizgiyi geçtiğini düşünüyorum. Yani topun bir kısmı içeride olsa topun yüzde birlik bir kısmını bile ben iz düşümden içeride görsem çok net bir şekilde pozisyonun devam etmiş, devam etmesi gerektiğini ve kararın doğru olduğunu belirtirim. Bu konuda hakemin hata yaptığı için oyuncunun konsantrasyonunu ve psikolojisini aşağı çekerek oyuncuyu çığırından çıkardığını düşünüyorum. Tabii ki burada tepkinin dozajı biraz daha farklı olabilirdi. Ama burada <laughs> asıl hatalı olan şey e, o antrenörün e, o telefonu o oyuncuya vermiş olması. Yani bir itiraz kararı olacaksa eğer maç bir sıfır iken siz devre arasına giriyorsanız ve bir itiraz kararı olacaksa o kararı e, o antrenörün vermesi gerekiyor. Yani telefonu futbolcunun eline vererek hakemle futbolcuyu baş başa bırakamazsınız. Burada bu telefonu veren kişinin hatası var. Atılan oyuncunun değil. Çünkü oyuncu her zaman tepki gösterebilir. Oyuncu illaki tepki gösterecektir. Ee, orada bir emek veriyor. Orada bir yanlış karar görüyor. Kendince yanlış bir karar görüyor. Ve bu kararın V A R gibi bir sistem olmasına rağmen e, incelenmemesine dair bir isyan da bulunuyor hakeme ve e, gidip izlemesini istediği için e, ve bu kararın gerçekten yanlış olduğunu düşündüğü için tepki gösteriyor. Bu normaldir. Bunu kabul edebilirim. Buradaki asıl hata o telefonun o oyuncuya verilmiş olması. Ama dediğim gibi bu maçta yani bu taç pozisyonu olmasa da Beşiktaş bu maçı kazanırdı. Ee, öncelikle onu söyleyeyim ben. Fakat e, bu pozisyon maçın bütününün önüne geçti. Zaten her maçta her hafta bu şekilde e, belli başlı pozisyonlar olduğundan dolayı biz maçı konuşamıyoruz.
Medya Günlüğü nokta com spor yorumcusu Bülent Kaan Köse, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, son olarak gelelim hava durumuna. Bugün Marmara'da şu saatlerde İstanbul'da güneşli bir hava olsa da e, gün içinde yağış bekleniyor. Ege kıyılarında da yağış bekleniyor ve bazı illerimizde en yüksek hava sıcaklıkları şöyle: İstanbul on altı, İzmir on sekiz, Antalya on beş, Ankara on üç, Trabzon on altı, Erzurum bir ve Diyarbakır on bir derece. Evet, böylece bugün de Medyascope gündemin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Yarın sabah aynı saatte görüşmek üzere.